Evde boya yapmak için uygun renkte bir boya, boya kabı, rulo, kestirme fırça, boyamızı inceltmek için bir miktar su, bir sırık ve en son olarak boyacı örtüsü ve kağıt bant kullanacağız. Şimdi yere örtümüzü sererek başlıyoruz. Boya örtümüzü serdik. Şimdi boyamızın inceltilmesine başlıyoruz. Yeteri miktarda suyumuzu boyanın içine döküyoruz. Ve karıştırmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş ve dışarıya dökmeden çok iyi karışması gerekmektedir. Boyamız üretildiğinde çok yoğun olduğu için bunu inceltmemiz gerekiyor. Su bazlı bir boyadır. Suyla inceltilir. Başka bir şey koymamamız lazım ve çok iyi karıştırmamız gerekir. Boyamızla daha rahat çalışabilmek için boyacı kabına boyamızı döküyoruz. Böyle bir kap kullanmamızın sebebi rulomuza boyayı bulaştırdıktan sonra şu kısmını kullanarak fazla boyayı rulomuzdan atmamız gerekiyor. Yoksa üzerimize ve etrafa çok sıçrama yapabilir. Şu anda rulomuza yeteri kadar boyayı yedirmiş bulunuyoruz. Rulomuza boyamızı aldık ve işleme başlıyoruz. Burada yapmamız gereken ilk hareket, rulomuz boya dolu olduğu için ilk hareketimiz aşağıya doğru olmalıdır. Bu hareketle elimizdeki boyayı duvara bulaştırmamız ve daha sonra yayma işlemini yapmamız gerekmektedir. Boyamızı yaparken dikkat etmemiz gereken tek şey yukarı aşağı çalışmaktır. Sağdan sola yapmak doğru değildir, onu düzeltmek çok zamanımızı alacaktır. Yukarıdan aşağı çalışmak en uygun şekildir. Yani gördüğünüz gibi evinizde boya yapmak bu kadar kolay. Boya yapmak için gerekli tüm malzemeleri Koçtaş'tan temin edebilirsiniz. Boya seçimi ve diğer tüm konularda uzmanlarımızdan yardım alabilirsiniz.